Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Asar, meded ya Meşayih Destur ve inşallah fazla saç Muhammed Eûzü. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men a'rada zikri fe enne lehu maişeten danka. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle'yi unutup dünyaya dalan hayatı sıkıntılı olur diyor Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle. Allah unutan insan hiçbir zaman mutlu olmaz. Çünkü her dakika hatırlaması bile günde bir defa hatırlasa o yok, günde bir, haftada bir defa, ayda bir defa, hayatta hiç hatırlamayan, hiç e, kale almayan çoğu insan öyledir. Onun için daima sıkıntılar insanlık, insanın şey, meselesi odur. Çünkü Allah Azze ve Celle her şey onun elinde. Sana güzellik veren o, iyilik veren o, nimetlerini veren o. Onu sen e, düşünüp Allah'a şükretmek yerine hiç aklına gelmez. Sırf kendi derdinle işte şöyle bu pahalı, bu ucuz, bu güzel, bu kötü diye hayatını sürdürürsün ama sıkıntıda olarak ferahlık yok, güzellik yok. Daima sıkıntı, kavga, kıyamet, insanlarla geçinmemiz ve insanlara sövmek, onlar sana söver, aile karısıyla kocası arasında iyilik olmaz. Hepsi bu Allah Azze ve Celle hatırlamadıkları için. Allah Azze ve Celle hatırlasa, zikretseler, zikir demek Allah'ı hatırlamak. Allah Azze ve Celle hatırlamak, onun aklına olunca insanın Allah Azze ve Celle beni görüyor, beni işitiyor, beni Allah hazır, Allah nazır, Allah may, Allah benim diye bilsen, bilse insan o vakit e, her şey kolay olur, güzel olur. Başka türlü ne kolay olur, ne güzel olur. Bu dert, e, en büyük dert Allah Azze ve Celle'yi hatırlamamak, zikretmemek odur. Onun için bu dünya Şimdiler daha günden güne daha kötü oluyor. Çünkü daha önce insanlar hatırlardı Allah Azze ve Celle zikrederdi. Şimdi çok e, mala yani başka şey meşgul edecek şeyler çok oldu. İnsan unut, Allah Azze ve Celle unutuyor. Başka şeylere dalıyor. Şunu yapayım, bunu yapayım derken e, kendi sıkıntıya girmiş oluyor. Nasıl kurtulacağım diye uğraşıyor. Uğraştıkça batıyor. Allah muhafaza etsin insanları. Hidayet versin ki mutlu olsunlar inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.